Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bir ton Walmart. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Karşınızdayız. Arkadaşlar bugün bir ton Walmart çeş- e, yemek çeşitleriyle veya başka çeşitleriyle karşınızdayız.
Ürünler. Böyle.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bunların fiyatlarına bakacağız. Ve de aynı zamanda yenilen bir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir ton Walmart çeşitleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mesela şunun fiyatı kaç T L?
dolar. Yani Amerika'daki ürünlerin fiyatlarıyla işte yani fiyatlarla Türkiye'nin fiyatlarını karşılaştıracağız.
Yani kaç dolar?
Temel ihtiyaç bunların hepsi, yani bazıları değil ama olsun. Şimdi öncelikle tuvalet kağıdı, yani günümüzün sıkıntısı büyük ihtimalle Türkiye'de özellikle. Tuvalet kağıdı kaç dolarmış? Oradan bak.
Ee, şu anda bakıyorum.
Türkiye'de bu arada e, altmış liraymış Türkiye'de.
altmış liradan da fazla. yüz yirmi T L'ymiş.
Oo.
Altı lira bu. Altı dolar.
Altı.
Bir dur dur ya, dur dur böyle. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir...
Ee, bugün Walmart'taki ürünlerin fiyatlarını söyleyeceğiz sizlere. Ee, yani temel ihtiyaçlar, arada işte böyle atıştırmalıklar falan da var. Şimdi öncelikle neyle başlayalım? Tuvalet kağıdıyla başlayalım. Tuvalet kağıdının e, böyle kaçlı bu? Altılı Mega Boy. Bu altı kırk sekiz dolar. Ee, Türkiye'de bayağı otuz sekiz lira falan bir şey, kırk lira falan bir şey. Bu geçelim bunu. Şimdi şöyle tavuk fiyatları var mesela. Bu tavuklar altı kırk dokuz dolar mesela bu tavuk. Şunlar dört dolar. Ortalaması beş dolar, öyle diyebilirim. beş dolar, altı dolar. Şöyle mesela bu neymiş? Tavuk kanat but karışık büyük ihtimalle. Bu altı kırk dokuz. Yaklaşık ne kadar? bir buçuk bir otuz, bir otuz iki libre yaklaşık böyle altı yüz gram falan bir şey. Bunu koyalım bu ikisine. Bu da bu bir kiloymuş, yani dokuz yüz gram falan bu da. Bu da dört on bir dolar. Bu neymiş? Bu da but, sadece but bu. Kemikleri falan sayılıyor mu bilmiyorum bu libre olayında, kilogram olayında ama bilmiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün e, Walmart'taki ürünleri çekeceğiz. Yani genel ihtiyaçlar olsun, işte atıştırmalık ürünler olsun. O ürünlerin fiyatlarını söyleyeceğim sizlere. Söyleyeceğiz sizlere. Öncelikle tuvalet kağıdıyla başlayalım. Şöyle altılı bir tuvalet kağıdı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar bugün Walmart'taki aldığımız ürünlerin, yani genel ihtiyaçların ve arada böyle atıştırmalıklar, alıştırmalıklar falan da var. Onların fiyatlarını söyleyeceğiz sizlere. Öncelikle tuvalet kağıdıyla başlayalım. Günümüzün, yani çağımızın problemi diyeyim. Özellikle Türkiye'de bu aralar çok görüyorum Instagram'da falan şakalarını. Bu altı tane mega Ne özelliği varsa Mega'nın. altı tane tuvalet kağıdı. Bu altı kırk sekiz dolar. Ee, evet şöyle göstereyim. Şöyle bildiğiniz tuvalet kağıdı işte şey, bildiğiniz tuvalet <laughs> bildiğiniz tuvalet kağıdı. Evet, şimdi Cansın bir tanesini.
Tamam. Ben de o zaman Bubble Yum'ı seçiyorum. Ben bu sakızı çok seviyorum. Bu bir dolar veya aynen bir dolar.
Bu bir dolar böyle şey yani aynen.
Normal Big Bubble, aynen. Bu Big Bubble.
Big Bubble'ın aynısı. Bu kaç tane var bir tanesinin içinde, ona bakalım.
on tane.
Bir tanesinin içinde on tane var. Yaklaşık bir tanesi on cent. Yani, yani Türkiye'de on kuruşluk sakız kaldı mı bilmiyorum artık. Şimdi bir tane tavuğa bakalım mesela. Burada tavuk kanat var. Evet, bu sadece tavuk kanat. Tavuk kanat yaklaşık e, altı yüz gram ve bu altı, altı dolar elli kur-, elli cent. Şöyle göstereyim sizlere. Bu sadece tavuk kanat. Ee, evet, altı yüz gram. Yani tam bir gram, bir kilosu böyle yaklaşık on dolar falan, on bir dolar falan. Ee, bence gayet iyi. Türkiye'de kırk yok. Türkiye'de yarım kilosu kırk lira. seksen lira falan Türkiye'de. Ha, şimdi bunu göstersen.
Aynı değil mi zaten?
Göster. Hayır değil. <laughs>
<laughs> Bu da arkadaşlar tavuk but sadece dört dolar ve şöyle tutamıyorum.
Ya göstereyim. Göstereyim. <laughs> Bu işte aynı.
<laughs>
Marka aynı. Bu da e, dokuz yüz gram. Bu da dört dolar on bir kuruş. on bir sent. Sent alacağım. Hala kuruş diyorum. Evet, bu da yani bunun da bir kilosu bir kilosu o kadar. Bir kilosu dört buçuk dolar oluyor. Ee, o, ama butlu o kemikleri falan da sayıldığı için çok şey değil. Bence az önceki daha iyiydi. Mesela bir tane süt. Süt. Laktozsuz bir süt. Bu üç dolar. Laktozsuz süt. Ee, evet, iki, iki litresi üç dolar. Ve şöyle bir şey var. Bu Great Value diye bir marka var Amerika'da. Böyle daha ucuz oluyor fiyatları. Şöyle göstereyim. Böyle nasıl desem, atıyorum e, kilisedeki bağış şeyleri için falan bunlar genelde kullanılıyor. Seç bir tane.
Evet arkadaşlar, Türkiye denince ilk akla gelen şey hıyar.
Yer. <laughs> Evet, bu kaç dolar? Bu
Bu bu hıyar iki dolar ve kafamın iki tane iki tane kafamın iki katı yani. Acayip büyük.
iki tane kapı. Evet. Bunu şöyle yana koyalım.
Hayatımda gördüğüm en büyük hıyar.
Mesela bir tane kıyma. Bu kıyma kaç dolar olduğu yazmıyor. Evet. Kaç? bir dolar mı? Bu. dört dolar. Evet, bu kıyma dört dolarmış. Yaklaşık hmm, bir litre dört yüz elli gram. Şöyle göstereyim. dört yüz elli gramı dört dolar. Yani gayet iyi.
Normal bir dana kıyması. Şöyle tekrar göstereyim. Dana kıymasıymış. Yüzde, şimdi şurada yüzde seksen yüzde yirmi olayları var. Yüzde sekseni et, yüzde yirmisi yağ demek bunun. Ee, on, küçük bir bilgi öyle.
Ben de o zaman şuradan bir mini Oreo alayım. Bunu bir yerlerde görmüşsünüzdür veya görmemiş de olabilirsiniz. Bu Oreo mini bir dolar ve de içinde böyle yirmi tane otuz tane falan var. Şöyle göstereyim. Ben geçen gün yediğimde yirmi tane yedim.
Öyle bir şey çok önemli değil. Bu bazı böyle markaların atıyorum böyle Pringles olsun ya da bazı böyle markaların atıyorum böyle Pringles olsun ya da Oreo olsun. Türkiye'de olmayan şeyleri de var bu Amerika'da. Türkiye'ye gelmemiş.
Mesela vanilya, vanilyalı şey var.
Ben hep etleri göstermek istiyorum ben.
Oreo.
Şimdi bu böyle bifteğe benziyor, evet. Böyle şey ince dilimlenmiş et. Bu ne kadar? Kuşbaşı değil, hayır.
Ay, benim kafa gitmiş.
Yanmıyor. Biftek şeklinde. Ee, bu sekiz kırk iki dolar.
dokuz yetmiş.
Pardon, bu dokuz altmış sekiz dolar.
Ama
Ee, ne kadar ama? Evet, bunun da yedi yüz doları. yedi yüz gramı. Pardon, beş yüz gramı. Şöyle göstereyim. Gayet büyük. Bence yani bu yani bir akşam yemeğinden fazla böyle daha fazla eder bence.
başarılı, çok başarılı.
dört kişilik bir aile için iki öğün yemek diyeyim size, öyle söyleyeyim. Bunu da kenara koyalım. Kenara.
Ben de en sevdiğim peynir olan lavaş kere. Arkadaşlar bu ka- kaç dolar bir bakayım. Bu üç dolar ve bu normal yani sekiz tane var içinde.
sekiz tane var içinde.
Zaten lavaş kereyi herkes biliyordur. Çocukluğunda herkes yemiştir.
Öyle. Yani sekiz tane var içinde. iki gram protein falan filan. Bunlar çok önemli değil. Şimdi ekmek. Ekmekler de önemli. Türkiye'de iki lira falan olmuş ekmeklerin tanesi. Bir tanesi.
üç.
Bir tanesi.
üç.
Bunlar çok özel ama.
Tamam. Bunlar şey ama yani tost ekmekleri.
Türkiye'de bunlar on beş dolar falandır. on beş lira falandır.
Tost ekmekleri bunlar.
on beş dolar mı?
Yaklaşık yirmi lira vardır Türkiye'de bunlar. Ee, bu ne kadarmış? Bunun...
Birisi iki doksan, birisi iki yetmiş.
Evet. Bu iki doksan, bu da iki yetmiş büyük ihtimalle. Aynen öyle. Ee, bu kaç kaç tane var bunda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. yedi tane tost yapmalık ekmekmiş bu. Ee, ve altı yüz, altı yüz seksen grammış. Ve iki seksen.
Yani dört ekmek o Türkiye'de. dört tane ekmek.
Evet, dört tane ekmek altı dolar. Ha, sen bunu
Bu da iki yetmiş aynen. Bu da Ciabatta roll diye bir tane şeymiş. Bu normal.
bu dört yüz elli gram.
Normal bu sandviç ekmeği bu yani.
Pardon, beş yüz on grammış.
Aynen.
Evet, şöyle göstereyim. Bu Ciabatta Rolls diye bir ekmekmiş.
iki yetmiş.
Ciabatta bu iki yetmişmiş. altı tane ekmek yine. Güzel bence. Fiyat performans bakımından.
Bu ekşi hamur, önemli olan ekşi hamur olması.
Evet, ekşi, ekşi mayalıymış bu. Öyleymiş.
O nedenle pek bozulmuyor.
Tamam, burayı keselim.
Kes burayı kes. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ıslak mendil gösterelim. Islak mendil de önemli. Ee, ıslak mendil kaç tane var? üç tane var ve dört dolar bu. Gayet iyi. Bunu en son ben Türkiye'de aldığımda yirmi lira, yani en son aldığımda on iki liraydı da şimdi yirmi lira falan olmuştur. üç tanesi dört dolar. Güzel. Yaklaşık kaç tane var içinde görebiliyor muyum? Göremiyorum. kırk sekiz tane varmış.
elli
Bir tanesinin içinde kırk sekiz tane varmış. Yani doksan altı, yüz bundan kaç? Onu da hesaplayın.
dört.
<laughs> Evet, şimdi
Evet, ben de o zaman herkesin çok sevdiği Doritos'a geliyorum. Arkadaşlar bu yani bu arkadaşlar part
bu ama yani şöyle kapağıyla gösterelim. Öyle düşünün siz. Bayağı büyük party size. Bunu Türkiye'de on beş liraya falan alırsınız.
part size yani arkadaşlar.
Parti size o çok büyük. Yarım kilodan fazla o.
Bu dört dolar falan.
Arkadaşlar bu en az, bak şaka yapmıyorum, bu en az altı yüz gram, yedi yüz
Var.
Evet, öyle bir şey.
gram falan vardır.
Arkasında arkasında yazması gerekiyor aslında da.
Bayağı ağır.
Aa şurada şurada.
Arkasında yazıyordu o zaman.
Net şurada yazıyor. Görünmüyor.
Aa, burayı şöyle bükmüşler ya. Neyse, çok önemli değil bu. altı yüz gram falan var ama siz bize inanın. Öyle diyeyim. <laughs> Şimdi sushi yaprağı, bu ne kadar önemli bilmiyorum ama bunu böyle, evet, Türkiye'de seksen lira ve bu on tane, Türkiye'de bu on tanesi mi seksen?
Türkiye'de seksen lira.
on iki tanesi seksen lira Türkiye'de.
Evet.
Bu on tane kaç dolar?
üç.
üç dolar. Bu on tanesi üç dolar. Yani Amerika'da şöyle bir olay var.
Amerika'da çok kullanmış yani.
Aldığınız şey, aldığınız şeyin tanesi e, fiyatından daha fazla oluyor. Öyle diyeyim. Mesela atıyorum bu on tane var içinde üç dolarmış. Yani bir yaprağı otuz sent falan et, ediyor. otuz üç sent ediyor. Bence gayet iyi.
Şimdi ben de Bueno. Arkadaşlar önceki videodan hatırladığınız gibi bu Bueno kaç dolar?
Bakalım kaç tane varmış?
E, e, iki tane paket var.
dört tane varmış.
Bu yeni iki dolar herhalde.
Aynen dört tane var. Ve de bu iki dolar. Aynen.
Ne yapıyorsun? Dur dur. Dur dur. Anne ne yapıyorsun?
O zaman ben de Bueno'yu alıyorum. Arkadaşlar bunun içinde iki, iki paket var ve her birinde de dört tane bar var yani.
Her birinde iki tane var. iki kere iki dört oluyor.
Aa.
dört bar var.
Aa, <laughs> evet.
<laughs> Evet, bu
Bunlar ama birazcık uzun yani. Geçen videodaki gibi küçük değil.
bu bir altmış sekiz dolarmış. Ee, evet, yani bunu öyle, bu özel ihtiyaç falan değil. O sushi şeyi de değil. O Doritos da değil ama onları da gösterelim dedik.
Ama Türkiye'ye kıyas için önemli.
Evet, onlar da atıştırma.
Kinder Bueno on beş yirmi lira falan çünkü.
Evet, o o Bueno Türkiye'de yok. Türkiye'de Bueno görmedim ben, yok. Ama Kinder'in böyle küçük dilimleri var.
Kinder nasıl görmediniz? Çok pahalı.
Şimdi şu sosu gösterelim. Bu sos Türkiye'de elli lira falan.
beş dolar.
Kung Pao. Yani şöyle göstereyim. Bu da evet, bu metroda falan oluyor.
Metrolarda oluyor bunlar.
Yani bu sushi malzemeleri işte
Pek bir yer
Ikea.
bunlar.
Migros'ta olmaz.
Ee,
Ikea falan da oluyor.
Evet, Ikea'da.
şimdi şu e, bir Çin sosu bu.
O seksen lira falan herhalde.
Yani böyle bir sebzeli tavuklu bir şey yaparsınız atıyorum. Ona dökülen bir sos.
O üç yirmi mi? üç yirmi.
Normal sweet chili sos bu.
E, bu bu üç yirmi do-, üç dolar yirmi centmiş bu. Kaç gram ona bakabilir miyiz? Bu da üç yüz doksan yedi grammış. Gayet güzel bence.
Yani yarım kiloya yakın.
üç üç ay gider.
Tamam. Eğer soslardan gidiyorsak ben de buradan soya sosunu alayım.
Evet.
Arkadaşlar bu galiba üç dolarla iki dolar arasında bir şey veya dört de olabilir.
Evet, bu da gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Great Value.
O bir seksen altı.
Evet, bu bir seksen altıymış. bir seksen altı soya sosu.
Evet.
Evet, Great Value zaten iyi fiyat demek. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu Great Value'nun tüm ürünleri normal düz, yani şey ortalamanın altında oluyor zaten fiyatları.
Evet.
Şu şu börekler bunlar işte öyle yani atıyorum bir yere geç kaldınız, onu hemen alıp yiyebilirsiniz. Bunlar tok tutuyor. Ee, şöyle göstereyim. Bunlar
Mesela bu kıymalı kaşar, bu yok kıymalı patatesli.
Evet.
garip garip şeyleri var bunların.
Tex-Mex.
Bu bir dolar olsa gerek, bir buçuk dolar olsa gerek.
bir yirmi.
Bu da Gouda peynir, bu da Gouda peynirli bir börekmiş.
Evet, bir yirmiymiş. Evet. Bu niye bundan böyle anlamadım.
Aynen.
Tex-Mex işte.
Bunlar işte küçük, şöyle avucumun içi kadar falan. Elim, elimden biraz küçük öyle diyeyim size.
Bunu da anlattım.
Şimdi şöyle lavaş var. Atıyorum tortilla yapmak isterseniz veya işte başka bir şey de olur. Biz bazen lahmacun da yapıyoruz bunu öyle yani kullan çok amaçlı diyeyim. Ee, bu on tane var. Şöyle göstereyim.
iki buçuk.
on tane var. bir buçuk dolarmış.
iki buçuk.
Pardon, iki buçuk dolarmış. on tane var. Yani bence gayet iyi. Bundan şöyle koyalım.
Evet, uzun zamandır bu anı bekliyorum.
Yani lavaşın bir tanesi iki buçuk, iki buçuk lira olduğu için Türkiye'de.
Evet, çok şey oldu.
Hani on kat oluyor.
De- değişiyor. on katı.
Uzun zamandır bu anı bekliyorum.
Hayır.
Yeşil soğan. Yeşil soğan arkadaşlar galiba bu bir dolar, iki dolar veya dört dolar da olabilir.
Yok o kadar.
bir yirmi, bir yirmi dokuz.
bir yirmi dokuz evet. bir yirmi dokuz dolarmış. Bu ne kadar ama? Bir sap denir.
Bir sap deniyor.
Bir sap denir.
İşte Türkiye'de beş lira veya on lira olan şey.
Evet. Evet, öyle bir şey. Çünkü evet. E şu acı biber. Şimdi bu gayet acı bir.
Acı biber değil o.
Ya bizdeki tokat biberine benziyor yani.
Aa, bu şey pişirmelik biber büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim.
Kızart, kızartmalı.
Kızartmalık böyle biber. Gözüküyor mu? Şöyle göstereyim. Quick Fresh diye bir markaymış. Bu ne kadar? Fiyatı.
Ha pardon, Quick Fire.
Bunun fiyatı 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 <laughs> daha uzun.
üç.
Bunun fiyatı üç dolarmış. Bu ne kadar? iki yüz yirmi yedi gram. Bu biraz şey. Bu biraz
Ana bu açılmış.
hayır, bu şöyle vakumlu bu. Şöyle göstereyim.
Aa.
Şöyle vakumlu.
Ne?
Quick Fire da yani hızlı gidiyor.
Şey yani bu şöyle bir şey.
Acısı hızlı geliyor.
Bunlar öyle çok alınacak şeyler değil. üç dolar biraz pa- pahalıymış ama yani atıyorum isterseniz çok canınız çekti mesela, alırsınız onları. Somon işte bu benim
Evet. Türklerin baş tacı olan somon.
Türklerin mi?
Ya işte Türkleri alamıyor bunu. Şey zirvede oturuyor şu anda. Türkiye'de.
Cansın bak, kapat burayı, dur dur burayı dur dur. Can... Evet, şimdi somonu da gösterelim sizlere. Şimdi bu somonlar Önce gramına bakalım. Gramajına bakalım. Bunlar yüz yetmişer grammış. Ben inanmıyorum yüz yetmişer gram değil şimdi. Bunda daha fazla var. Bazen öyle yapıyorlar. Şimdi bu somon kaç dolar? Bu yedi dolar altmış centmiş.
yedi altmış.
Ee, bunlar yani şöyle Türkiye'de bunlar kırk elli liraya falan metroda falan bulursunuz. Öyle Migros'ta çok, Migros'ta da bulabilirsiniz ama o Migros'ta daha pahalı olabilir belki. Evet, şunları da alalım.
Evet, şimdi ben buradaki patlamış, hazır patlamış mısırları, herkesin o filmlerde gördüğü direkt dolaba e, mikrodalgaya atılmalık patlamış mısırlar.
Şimdi Şimdi şunlar şöyle bir şey. Şöyle göstereyim. Patlamış mısırı. Şimdi şöyle bir şey, bir kese halinde, yani ne denir ona? Kese, karton kese mi?
Hı hı.
Göstereyim mi?
Kese kağıdı.
Kağıt kese. Kese kağıdı ha. Kese kağıdının içinde böyle e, direkt atıyorsunuz mikrodalgaya.
Aç bir tane.
Şöyle açayım göstereyim, hatta bunu göstermek istiyorum.
Arkadaşlar normal şey katlıyorsunuz. Direkt mikrodalgaya atıyorsunuz üç dakika on beş saniye ama on beş saniye olmazsa olmaz.
Bakın şöyle. Bakın şöyle göstereyim. Böyle bir kese kağıdının içinde mısırlar var, bildiğiniz filmlerdeki gibi. Direkt mikrodalgaya atıyorsunuz. Böyle değil tabii. Mikrodalgaya atıyorsunuz ve yaklaşık işte bir dakikada falan oluyor. Öyle bir şey. Bu da gayet pratik.
dört kırk sekiz.
Kaç dolar?
dört kırk sekiz.
dört dolar kırk sekiz cent. Bunun içinde kaç tane var? Bunun içinde çok fazla var.
altı.
altı tane var. Ya bu bir tanesi böyle küçük gözüktüğüne bakmayın, bir kaseyi doldurabilecek bir şekilde büyüklüğü.
Kaseyi kaseden bile taşıyor yani.
Evet, öyle bir şey. Bence bu gayet iyi. Bu fiyat performans olarak iyi. Evet, ne kaldı? Bu kadar. Az ürün kaldı. Bunu da tamam, bunu gösterelim. Bu küçük e, ıspanak ve arugula şey mi?
Roka.
Roka, evet, benim sevmediğim. Oradan biliyorum. <laughs> E, ıspanak, bu bebek ıspanak falan yüz kırk iki grammış toplam. E, şöyle var, güzel.
iki buçuk.
iki buçuk dolarmış bu da. Gayet iyi bence ıspanak ve rokaya göre. Gayet iyi.
Yani gösterecek pek bir şey kalmadı ama.
Evet. Blue cheese. Bu da mavi peynir, bu küflü peynir.
Yani.
Değil, yani bu küflü peynir. Ee, kaç grammış? yüz on üç gram. dört oz. yüz on üç gram üç dolarmış bu. Şöyle göstereyim. üç gram. üç dolar. üç dolar verilir bence. Bu Türkiye'de çok pahalı düşünüyorum yani. Türkiye'de bayağı pahalıdır küflü peynir.
Ve de domates.
Evet, domates.
Arkadaşlar bu bunun içinde iki, dört, altı, yedi tane domates var ve
iki kilo iki yüz elli gram.
Evet, evet. iki kilo iki yüz elli gram.
Yani bir bir kilo, bir kilo iki yüz elli gram.
Yani şöyle Yansın kafasıyla her şeyi kıyaslıyorlar.
Hı.
Şöyle yani avucumun içi kadar. Öyle.
Domatesin kilosu kaç para bilmiyorum ama bu bir doksan burada. Toplam.
Evet, bu. Bu mu toplam?
Toplam o kadar.
Bu bir doksanmış. Zaten öyle taneyle alan çok yok Walmart'ta falan. Atıyorum bir üzüm aldınız, bir tane böyle üzüm aldınız, onu zaten bedavaya veriyorlar. Öyle diyeyim. İki tane soğan. Evet, iki tane soğan. Yani bakayım bir kilo belki vardır.
bir yirmi. yedi yüz elli gram.
Vardır, yedi yüz elli gram. Kaç dolar dedim?
bir yirmi.
bir yirmi dolar. Yani tanesi altmış cent.
altmış olmuyor, bir dakika ben altmış oluyor, evet altmış oluyor.
Tabii tabii.
Saatle falan yapınca çok kötü.
Evet, sonuncusu feta peyniri.
Çok saçma bir şey oldu.
Arkadaşlar bunun tadı e, böyle beyaz peynirle tulum peyniri arası bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Bunun fiyatı da dört dolar.
Şöyle göstereyim.
Yani.
President diye bir marka, bu da ünlü bir marka Amerika'da peynir olarak. Şöyle yani bu normal kahvaltılık beyaz peynir kaç grammış bu? iki yüz yirmi altı grammış. dört dolar mı?
Hı hı.
Evet.
Evet, dört dolarmış. Evet, her şeyi tanıtalım.
Her şey bitti. Toplamda da arkadaşlar bunların hepsi yüz on bir dolar.
yüz on bir dolar. Evet. Evet, bu arada şöyle bir şey de var. Bunları sakın Türk lirasıyla falan çarpmıyorsunuz. Çünkü yani aldığınız şeyleri çarparsanız kazandığınız miktarı da çarpmanız gerekiyor. Yani aldığınız parayı, atıyorum işte kazandığınız parayı, maaşınızı. O yüzden saçma oluyor. Evet, böyle bir video çekmek istedik. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şöyle yanlış çıkan videolara tıklamayı unutmayın.
Şuradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da benim de kanalıma abone olabilirsiniz.
İsterseniz orayı çok video atmıyorum. Görüşürüz. Bay bay.